Çilekler çok kaliteli çileklerdir. Albiyondur. Hı hı. Tadı lezzetli, aroması güzeldir.
Bu sene hava şartları çok fazla bizi etkilemedi. Ondan da ürünler çok iyiydi bu sene. Verim çok iyi. İlk başlarda fiyat ekicinin biraz istediği fiyatta biz açılış yaptık. Yalnız ürün çok fazla olunca fiyatlar çok fazla düşmeye başladı. Yani maliyetinin altına düşmeye başladı. Tabii çilek üretimi de sanıldığı gibi böyle hemen soframıza gelip rahat yediğimiz bir ürün değil. İşçiliği, gübresi, ondan sonra masrafı çok fazla olduğu için de ekici şu anda çok zor durumda. Ya bunun için de biraz ekiciyle piyasa arasında bayağı bir sıkıntı var. Ama işte yetkililerle görüşüp onu da halletmeye çalışıyoruz.
Çünkü proje Kasım gibi falan belli olacak.
Hocalar burada konuşalım.
Olmazsa alırız öncesinde.
Görüşürüz.
Sonbaharda yaparız yani.
Fiyatlar ilk başladığında 20 lira, 20-22 arası, 23 arası açıldı. Ondan sonra ürün çok fazla olduğunda da bu sefer yani fabrikalarda çilek reçeli için talepte bulundu ama fiyatlar da 11, 12, 13'e kadar da fabrikalarda da düşüş olmaya başladı. Tabii bunu da bu 12-13 lirada ekiciyi kurtarmıyor çünkü maliyeti çok çok fazla. Yani bir kilo çileğin şu anda ortalama bir maliyeti 15-16 liranın üstünde bir maliyeti var.
Falan kaldı. Ondan sonra yer değiştirdi.
Çok güzel olmuş ya.
Yo, güzel olmuş hocam. Fideler, şeyler. Uzman da bakmış, laboratuvarda bakmışlar. Ama işçiliği zor hocam ya. Düşünsenize burada kasa dolduracaksınız.
Sason çileğinin diğer çileklerden ayıran özelliği tabii toprak diyelim, sonra havası diyelim, organik olması. Yani gübre kullanıyoruz ama insanların bildiği gübrelerden değil, biz organik çilek üretiyoruz. Herhangi bir hormon falan da verilmiyor çileklere. Serada değil, tamamen açık alan tarlalarda çilek üretiliyor. Ki zaten Batman'ın da ilk coğrafi işaretli ürünü. Bölgede çok güzel tanınan ve çok fazla rağbet gören bir ürün. 2007 yılından itibaren Sason'da yaklaşık bir 15-16 senedir çilek üretiliyor. 15 dekar üzerinde iki aileyle başlandı. Arkasından da işte devlet desteğiyle, %100 devlet desteğiyle köylülere işte çilek üretimi için destek verildi, hibe verildi ve şu anda 450-500 arası aile çilekle uğraşıyor. Ortalama yıllık da 5-6 bin ton çilek üretiliyor. Sason'da da 2200 dekar kadar da çilek tarlası mevcut.
Bu yılki rekolte tahmininiz nedir?
Bu yılki rekolte bir 6000-6500 ton arası biz çilek bekliyoruz.
Yaparız hocam onları.
Kabuğunu getirmişti, şeyin üzerine koymuştu ya.
Şimdi arada biraz hocam gitmişler ya. Ekmekçi için biraz bekletelim de. Helkıs Dağı eteklerinde 1300 rakımlı Kelasayan köyüne hoş geldiniz. Çilek bahçemiz yeni tesis ettik. Kasım 2022'de kurduğumuz bir çilek bahçesi. Kullandığımız belli farklı gübreler, yani dışında hiçbir şey kullanmadık. Herhangi bir hastalık yok. Köyde daha öncesi şey vardı, tütün vardı. Tütüne alternatif olarak işte çilek geldi. Şu an çilek ön plandadır. Çeşit olarak en çok tercih edilen albion çeşitimizdir. Diğer çeşitler de var. Kabarla gibi çeşitlerimiz var ama tercih albion olduğu için üretici ve tüketici de şey olarak albiyona dönüştüler. Yok.
Komşulardan aldım.
Komşulardan aldım aşağıdan.
Ha. Yok, güzel olmuş ama.
Nereden getirmişsin Osman?
Şeyde, muhtardan getirdim.
Elif.
Cuma muhtar.
Hocam bunun meyvesini istiyorsa
Bunları biraz
Hocam bu da yenidir zaten. Yeni yenidir.
Sason'da organik çilek yetiştiriciliği yapıyoruz. Mümkün oldukça organik yetiştirmeye çalışıyoruz. Gübrelerden uzak bir şekilde. Bu sene yağışlar da iyi olduğundan dolayı iyi ürün elde ettik ama ne yazık ki tatmin edici fiyatlar elde edemedik. Ondan dolayı hasatımız ve ürünümüz bu şekilde tarlada kalmaya yakın duruyor.